Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Hey, selam agalarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ki bence hiç sormayın, şu olaylardan sonra bok gibiyim. Hele ki birçok olayın üst üste gelmesini ortaya koyarsak bok üstüne bok olmuş durumdayım. Lakin dostlarım bugün cidden güzel bir video ile karşınızdayım. Zaten başta gördüğünüz için videoyu hiçbir şekilde uzatmak istemiyorum. Ama ondan önce bir iki şey söylemek istiyorum dostlarım. Bir dakika, ne söyleyeceğim? Dostlarım niye uzun zamandır video gelmiyor diyeceksiniz. Zaten iki haftalık bir hastalık durumum oldu ve iki hafta tamamen yatakta yatmakta bulunmaktaydım. Bu nasıl bir cümle? Bunun üstüne okulun da açılmasının ardından üniversite sınavına hazırlık var ve o da beni çok zorladığı için bu aralar bitik durumdayım. Eğer bana destek olmak istiyorsanız da tabii ki de ne yapacağınızı biliyorsunuz. Yorum kısmına otuz bir yazarak bana destek olabilirsiniz. Onun dışında dostlarım yapmanız gereken hiçbir şey yok. Eğer eğlenmek istiyorsanız video izleyebilir, eğlendikten sonra üzülmek istiyorsanız da hayatımı izleyebilirsiniz. Nasıl boş yapacağımı bilmediğim için videoyu çok da uzatmak istemiyorum. O yüzden geçelim videomuza. Hem de bizim tarzımızda. otuz bir. Dostlar bu arada videonun konusunu açıklamayı unutmuşum o kadar boştan sonra. Bugün sizlere arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz en iyi korku oyunlarından bahsedeceğim. Şimdi videoya geçebiliriz. S J.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I kill this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. With this war tour, better be a field trip. Yeah, stack it up and then I double it. No time for mumbling, show 'em where trouble is. Be on my team, plotting my things, living my dreams. Yeah, it's obscene.
Birinci sıramızda bence en kaliteli korku oyunlarından birisi olan Deceit veya da Deceit, artık nasıl ismi okunuyorsa bilmiyorum. Dostlarım oyunda altı kişisiniz ve Deliler Hastanesi'nde bir bodrum katına bırakılıyorsunuz. Nihai amacınız, yani gerçek amacınız kaçmak. Baktığınız zaman oyunda amaç çok basit olarak gözüküyor. Lakin dostlarım bu oyunu altı kişi online oynarken ışıklar söndükten sonra iki kişi canavara dönüşüyor. Bu iki kişinin canavara dönüşmesi tamamen random bir şekilde oyunun kendi otomatik zekasıyla belirleniyor. Yani kimin canavar olduğunu veyahut da kimin canavara dönüştüğünü bilmiyorsunuz ki oyunun asıl amacını şimdi söylüyorum. Işıklar kapandıktan sonra canavara dönüşen kişiler ışıklar açıldığında kimliklerini gizlemek için normale dönüşüyor ve bu da oyunu farklı bir aksiyon katıyor dostlarım. Amacınız eğer canavara dönüştüyseniz ışıklar her söndüğünde daha fazla adam öldürmek, eğer canavara dönüşmeyip hapishaneden kaçmaya çalışıyor iseniz çıkışı bulmak. Oyun bu kadar basit gözükse de dostlarım oyunun grafik kalitesi ve oynanışı mükemmel olduğu için F P S türüyle harmanlanmasıyla birlikte de mükemmel bir oyun ortaya çıkmış. Oyunu öneriyorum kanka, yapacağım başka bir şey yok yani. Geçelim bir sonraki oyuna. Hem de bizim tarzımızda. Nasıl? otuz bir. İkinci oyunumuz dostlarım The Evil Within. Artık ismi nasıl okunuyor bunu da bilmiyorum cidden, çünkü isim okuma konusunda cidden kötüyüm. Dostlarım karakterimiz Sebastian Castella Castellano, her neyse. Cesur dedektifimiz dostlarım bir köyün içinde sırları çözmeye başlarken kendini bir anda karanlık bir ortamda buluyor. Doğal olarak karşılaştığı şeyle ne olduğunu bilmediği için farklı tepkiler veriyor dostlarım ve ortalık bir anda karışmaya başlıyor. Nasıl karışacağını söylerseniz dostlarım korkunç şeylerin gücü esir altında saldırıya uğruyorsunuz. Siz Olaylardan kaçmaya çalışırken onlar size saldırıyor. Farklı bir oyun atmosferi içinde bu oyunla karşılaşıyorsunuz. Oyunu cidden anlatması çok zor. Tamamen oynayıp kendiniz görmelisiniz dostlarım. Oyun boyunca farklı mekanlarda bulunuyor. Lanetli ormanlarda, kana bulanmış ameliyathanelerde veyahut da tımarhanelerde kendinizi bulabiliyorsunuz. Kısacası bilinmezlikten kaçmaya ve oyundan kurtulmaya çalışıyorsunuz dostlarım. Size saldıran şeylerden kaçarken dostlarım ölmemeye dikkat edin. Çünkü söylenenlere göre birçok defa ölecek ve birçok defa tekrardan olayları çözmeye çalışacaksınız. Yani eğer sabrınız yoksa bu oyunu size hiç önermem dostlarım ve geçelim bir sonraki oyuna. Listemizdeki üçüncü oyunumuz dostlarım The Dark Pictures Little Hope. Dostlarım oyundaki amaç çok kolay. Kısaca şöyle anlatmak gerekirse hayaletlerle dolu bir kasabadan kaçıyorsunuz. Lakin anlatması ve söylemesi çok kolay olmasıyla birlikte dostlarım arkadaşlarınızla birlikte stratejik stra strateji kurarak kaçmak sizin elinizde. Söylemesi cidden çok kolay olsa da sürekli önünüze atlayan küçük kızlar ve yakılarak öldürülen cadıların kötü ruhları cidden psikolojinizi bozacak derecede fazla kez önünüze çıkıyor ve kalp çarpıntısından doğru düzgün düşünememeye başlıyorsunuz. Oyunun fiyatı cidden şu anda yüz elli T L. Lakin bildiğiniz gibi orijinal bir şekilde almadığınız zaman online oynayamıyorsunuz. Lakin oyunun oynanışı ve grafik kalitesi parasına değeceğini söylüyorum ve geçiyorum bir sonraki oyuna kanka. Listemizdeki dördüncü oyunumuz dostlarım Phasmophobia. Umarım ismini doğru okuyabilmişimdir. Dostlarım bu korku oyununun diğer oyunlardan farklı kılan amacı dostlarım sis sipsiyah karanlık bir odada veyahut da bir binada hayaletin olduğunu, hayaletin varlığını kanıtlamaya çalışacak deliller toplamaya çalışıyorsunuz. dört kişilik oynayabildiğiniz bu oyunda her biriniz farklı bir delil topluyor ve hayaletin olduğunu kanıtladığınız anda ise oyunu kazanmış bulunuyorsunuz dostlarım. Çok fazla izlenen ve çok fazla oynanan bu oyunun fiyatı yirmi üç T L. Çok fazla da anlatacak bir şey yok bu oyun hakkında. Lakin umarım oynarken hepinizin beğeneceğini ve oynarken aksiyonlar içinde eğleneceğinizi düşünüyorum ve geçiyorum bir sonraki oyuna. Listemizdeki beşinci oyunumuz In Silence dostlarım. beş artı bir oynanan bu oyunda dostlarım beş kişi oyuncu oluyor, bir kişi de canavar oluyor. Canavar olan bir kişi diğer beş kişiyi avlamaya çalışıyor. Yalnız dostlarım bu oyundaki farklılık şu şekilde: canavar olan kişi çok da iyi göremiyor. Yani ses kasmanız gerekiyor, bu yüzden güzel bir kulaklığa ihtiyacınız var. Kaçan insanlar kocaman bir haritada bulunuyor ve bu haritadan kaçmak kolay olmadığı için sessiz bir şekilde kaçmaları gerekiyor ki sessiz bir şekilde kaçmanız için de ses yapmamanız veyahut da koşmamanız gerekiyor. Bu şekilde sizi zorlayan veyahut da eğlendiren bir oyun dostlarım. Umarım oynarken eğlenirsiniz. Lakin gerçekten eğlenceli bir oyun arıyorsanız ve çok fazla kişilik bir grup arkadaştan oluşuyorsanız bu oyun tam size göre dostlarım. O zaman geçelim son oyunumuza. Listemizdeki son ve bence en iyi korku oyunlarından birisi olan dostlarım Pacific, Pacific artık ismi nasıl okunuyorsa. Dostlarım fiyatı on T L olan bu oyunumuzda isterseniz yalnız isterseniz de dört kişilik oynayabiliyorsunuz. Oyundaki asıl amacımız dostlarım sürekli önümüze çıkan hayalet kızdan kaçarken aynı zamanda kocaman evdeki küçük oyuncakları toplayıp kazan dairesinde yakmaya çalışıyorsunuz. Oyunda bebekleri bulması zorken aynı zamanda da sürekli ürkütücü sesli bir kızın sizi arkanızdan kovalaması da oyuna ayrı bir aksiyon katmış. Oyunda arkadaşlarınızla iletişim kurulmasına izin vermiyor. Bu yüzden farklı mecralardan arkadaşlarınızla konuşarak iletişim halinde kalabilirsiniz. Oyunda gerçekten eğleneceğinizi ve oynarken aksiyon ve macerayı doruklarınıza kadar yaşayacağınızı düşünüyorum ve geçiyorum bitiş konuşmasına.
Hey hey hey, what's up bro? Ne diyorum lan ben? Selam agalarım. Videomuz burada bitmiş bulunmakta. Şimdi bitiş konuşmasını yapacağım. Bitiş konuşmasında ne diyebilirim değil mi? Dostlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar güzel bir video yapmaya ve sizleri eğlendirmeye çalıştım. Video boyunca umarım hiç sıkılmamışsınızdır. Bu korona zamanlarında, bu okul zamanlarında umarım sizleri biraz daha güldürebildiysem, rahatlatabildiysem, güzel zaman geçindirebildiysem umarım. Ne diyorum ya ben? Dostlarım eğer videoyu cidden beğendiyseniz like atmayı, kanala bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı ve bir de yorum kısmına otuz bir yazmayı unutmayınız dostlarım. Umarım videoların seyri bu şekilde devam eder ve haftada bir veyahut da iki video atmaya çalışırım dostlarım. Bana destek olmak istiyorsanız bildirimleri açmanız da çok iyi olacaktır. Yorumlar kısmına nasıl videolar çekmem gerektiğini veyahut da fikriniz varsa onları belirtirseniz çok sevinirim. Bir de Discord sunucumuz olan Marjinal T F'ye gelerek de bizlerle konuşabilir, bizlerle muhabbet edebilir, bizlerle takılabilirsiniz ve herhangi bir sorunuz veyahut da ateşli fotoğraf görmek istiyorsanız Instagram adresim olan W Hakan sıfır beşten beni takip edebilir ve beni çok yakından izleyebilirsiniz dostlarım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Video on dakikaya tamamlansın mı bilmiyorum ama çok boş yaptık. Görüşürüz kanka, kendine iyi bak. Video buraya kadardı. Umarım eğlenmişsindir. See you later. otuz bir S C.
Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.
Pressure hold me back. We see through you like it's glass. All you niggas fucking trash. You're not that savage, you're ruthless now. Grip with fear when you step to the go.